Hello, herkese yeni bir vlogdan selamlar. Bu vlog bir önceki vlogun devamı. İzlemediyseniz hemen bir önceki vlogu izleyebilirsiniz. Bence sizin için daha iyi olur. Şimdi markete gidiyorum. Bu yeni aldığım çantam. Önceki vlogumda vardı. Bu da yeni aldığım tişört. Altına da şöyle gri bir şort giydim. Çok tatlı bir kombin oldu bence. Şimdi markete gidiyoruz. Selam, ben marketten geldim. Hava dehşet sıcaktı. Saat şu an 5 ama hala hava çok sıcak. Marketten kola aldım. Makarna. <laughs> İki tane krema aldım. Ve şu kremayı markette yaklaşık 5 kere falan yere düşürdüm. Artık yani patlamak üzereydi. Niye sepet almadım ben de anlamadım. Tabii ki benim yaşam kaynağım yoğurt. Yoğurtsuz hiçbir şey yiyemiyorum arkadaşlar ben. Bir de şu küçük turşuları ben çok seviyorum, biberiye. Bundan aldım. Gamze ile beraber körili makarna yapacağız. O yüzden bunları aldım. Zerdeçal bulamadım. Gamze'ye gelirken zerdeçal al dedim o yüzden. Makarnanın sarılığını o veriyor. Bu şekilde Gamze'yi bekliyorum. Birazdan gelir, yemeğimizi yiyip biraz dışarı çıkacağız. Şimdi Gamze'ye geldi. Ben de yemek hazırlıklarını yapıyorum. Makarnayı haşladım. Zerdeçalı böyle koyunca rengini veriyor. Çok hoşuma gidiyor. Şimdi yemeğimiz hazır. Vallahi muhteşem görünüyor. Bu arada ben dün en son akşam yemek yemiştim. Çok acım. O yüzden direkt yemek yiyeceğiz şimdi. Gamze de benim vlogumun bitmesini bekliyor. O da çok acıktı bence.
Evet, şimdi yemeğimizi yiyeceğiz. Çok heyecanlıyım.
Sonra dışarı çıkacağız. Şimdi yemeğimizi yedik, hazırlandık. Biz dışarı çıkacağız. Ama çıkmadan önce Gamze bana ev hediyesi almış. Hemen onu göstereceğim size. Madame Coco. <laughs> Bunların bir adı vardı.
Bilmiyorum.
Karaf.
Kraf mı altta yazıyor?
İngilizcem yetmiyor. <laughs> Alicia Glass. Alicia serisi bu.
Hı.
Water Bottle. Su şişesi.
Evet.
<laughs> Ama çok güzel ve ben şu kapağı çok seviyorum. Bu kapak çok hoşuma gidiyor benim. Normal su şişelerinden daha güzel.
Koku yapmazmış.
Bu arada su şişem de yoktu. Evet. Çok iyi oldu. Teşekkür ederim. <laughs> Biz Gamze ile beraber yürümeye üşendiğimiz için bisiklet kiraladık. <laughs> Gamze neredesin? <laughs> Sürüp geliyoruz. Biz TikTok'ta gördüğümüz her akımı yapmaya çalışıyoruz. Şimdi kaldırım boyamaya geldik. Çok güzel oldular. Hava biraz karardı ama idare edeceğiz artık.
Oldu. Ne dersin? Galiba. Bu yer güzel. Geçen de yok. Yolda değil ya.
Evet, Gamze şimdi durum bildirimi yapacak bize.
Evet arkadaşlar, bisiklet kiraladık ama bisikleti park ettiğimizde sisteme düşmediği için şu an yeni bisiklet kiralayamıyoruz. Çünkü 3 tane kiralama hakkımız var. 2 taneyi sistemden düşmediği için bir bisiklet hakkımız kalmış gibi görünüyor. O yüzden aradık, ekip gelecekmiş, ekibi bekliyoruz.
<laughs> Rıza Baba ve ekibi gelecek.
Olay yerine çok yakınlarmış, 5 dakikaya buradalarmış.
Bisikletin sahibiymiş gibi oturmam peki. Yapma yeter, yapma. Ekip gelecek şimdi. <laughs> Tekrardan selamlar. Biz eve geldik. Gamze normalde bugün ablasına gidecekti ama ani bir kararla bende kalmaya karar verdi. Şimdi de çay demledi. <laughs> Gamze tam bir çay bağımlısı. Yani benim aklıma hiç gelmez. Bugün hatta kapıdan girer girmez çay demledin mi dedi. Dedim yok, kola aldım.
Ama demlememişti.
Demlemedim yani. İşte şimdi demliyor. Bir de diyor ki bana sen içecek misin? Bir demliği sadece kendi içmeyi planlıyor çünkü. <laughs> Bana hazırladığı bardak kendine hazırladığı bardak. Şuna bakın. İnanılmaz. Günaydın. Dün biz bayağı bir geç uyuduk. Gamze ile beraber gece kaldığımız için sohbet muhabbet derken gece 2.30-3 falan da uyuduk. Şimdi uyandık. Ben bir markete falan gittim. Ekmek aldım. Kahvaltı yapıyoruz. Bizim kahvaltının <laughs> sefillik şaka mı? <laughs> Selamlar. Ya çok karışık bir vlog oldu. Biz Gamze ile sabah kahvaltısı falan yapmıştık. Sonra işte evde takıldık falan birazcık. Burada Çiçekli Atölye diye bir yer var. Seramik, taş, boyama yapılıyor. Dedik ki oraya gidelim falan ama hani kararlaştırdım giderken falan size hiçbir şey söyleyemedim. Direkt gittik, hatta vlog çektiğimi unutmuşum ben. Sonra dedim ki ben vlog çekiyordum. İşte gider gitmez orada açtım kamerayı. Bu arada çok eğlenceliydi. Çok çok güzeldi yani. Çok güzel bir ortamdı. Zaten küçük bir yer böyle. Sahibi ve çalışanlar da çok sıcakkanlıydı.
Fiyatlar da gayet uygundu. Boyadığınız şeyin boyutuna göre fiyat değişiyor. Biz çok beğendik. Değişik hobiler böyle denemek hoşumuza gitti. Şimdi işten geldim. Perişan haldeyim. Bakar mısınız? Çok yoruldum. Ve bir kargom var. Hemen onu açacağım. Geçtiğimiz günlerde Instagram'da bir çekiliş vardı. Saç tokası ya saç bandı mı? Taç diyeyim. Bütün hepsini saydım bu arada, ne kaldı ki? Ben aslında uzun zamandır bu tacı istiyordum. Her yerde görüyordum. AliExpress'te falan görüyordum. Fiyatı birazcık pahalıydı. Yani bir taça, hani bir taç için o kadar para vermek istemedim açıkçası. Sonra baktım Instagram'da bir çekiliş var ve kazandım. Hemen gösteriyorum. Aşırı heyecanlıyım. Ya, çok güzel. Allah'ım. Şuna bakar mısınız? Şuna bakar mısınız? <laughs> Şuna bakın. Bu arada bunun şu özelliği var. Hemen gösteriyorum. Saçlarımı tutuyor. Şuna bakar mısınız? Saçlarım şu an çok bozuldu. Kötü duruyorlar o yüzden. Ama saçlarımı tutuyor. Bana yardım ediyor. Yüzümü yıkarken falan. Allah'ım çok tatlı. Tekrardan selamlar. Ben size dün ufak bir kamerayı açtım. Bu arada dün cumaydı günlerden. İşte işten gelmiştim falan. Hatta kargomu göstermiştim. Sonrasında yemek falan yedim ve uyuyakalmışım. Gece video düzenliyordum. Edit yapıyordum. Videonun yüklenmesini beklerken telefon elimde uyuyakalmışım, biliyor musunuz? Sabah da güya tatil. Hani dedim ki güzel güzel uyurum. 6'da uyandım. Harika. 6'dan 9'a kadar falan video izledim yatağın içinde. Hiç kalkmadım. Sonra kalktım. Bir şeyler atıştırdım falan. Saat 11 falandı. Sonra tekrar uyumuşum. Şimdi uyandım. Saat 2:30 arkadaşlar. Daha yeni yataktan çıkabildim. Bugün günlerden cumartesi. Odam birazcık dağıldı. Hatta bana göre bayağı dağıldı. Şu an hiç mutlu değilim. Bulaşıklar falan var. Odayı temizleyeceğiz. Sizlere de çekmek istedim. Evet, yatağımın halini görüyorsunuz. Perişan bir halde. Buraları toplayacağız. Şu sehpanın üstünü bir toplayacağım. Sonrasında şuradaki mistik havlu. <laughs> Vantilatörün üstünde. Evet, şurada benim arkadaşlarım var. Minnoş kedim ve bu da yeni arkadaşımız. Masamın üstü gerçekten çok yoruma açık bir masa.
Makyaj malzemeleri. <laughs> Bunun burada ne işi var? Tuzluk. Tabletimi şarja takmışım. Şura genel olarak iyi duruyor. Burada yıkanmaya bekleyen çamaşırlar var. Bugün çamaşır yıkayacağım. Burası da aslında düzenli gibi duruyor fakat değil. Aşağıda takılarımın hepsi karıştı. Şurası karıştı falan. Burayı da bir adam edeceğiz. Ve o korkunç yer. Evet, minicik bir tezgahım var fakat her yeri dolu. Salçalı makarna yapmışım. Fena halde. Buraları temizlemem lazım. Bütün bu toplama işlemini yaptıktan sonra evi süpürüp silip toz almam lazım. Banyoyu temizlemem lazım. Ardından vaktim kalırsa da dolabımın içindeki kıyafetleri bir tekrar katlamam gerekiyor. Yatağımı topladım. Oyuncaklarımı da buraya yerleştirdim. Ve inek desenli yastığım. Az önce saçma sapan bir şey yaşadım arkadaşlar. Hemen sizinle paylaşmak istiyorum bunu. Gördüğünüz üzere bulaşık yıkıyordum. Bir yandan da vlog çekiyorum. Baktım şarjım 5. Hemen dedim şarja takayım telefonu. Sonra şarja taktım. Bildirim geldi telefona. Dedi ki şarj girişinde sıvı algılandı. Telefonu şarjdan çekin. Kurumasını bekleyin. Kurutuyorum falan. Yok, telefon şarj olmuyor. Dedim ki bir telefonu açıp kapatayım en iyisi. <laughs> Direkt Türk taktiği zaten. Sonra kapattım. Ay dedim, benim pin kodum neydi? Unuttum. Yani bayağıdır telefon açıp kapatmıyorum çünkü. İki tane denedim. Son bir hakkım kaldı. Hatırlamıyorum. Neyse, rastgele bir şey gene girdim. Sim kartım bloke oldu bu arada.
Kimseyi arayamıyorum. Hani şey diyor, müşteri hizmetlerini arayın. Abi sim kart kapandı. Arayamıyorum. Yanımda kimse yok. WhatsApp'tan ablamı aradım artık. O müşteri hizmetlerini falan aramaya çalışıyor. Ama bu arada şundan eminim. Ben böyle şeyleri ya bir yere not ederim ya da telefonumun galerisinde olur. Kesinlikle yani. Ya notlar kısmında ya galeri kısmında falan. Notlarda yok. Galeriye girdim. Çıktım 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 en üstlere. Baktım sim kartımın o geldiği şey kartın yani zarfın resmini çekmişim. Dedim buldum. Pin kodu artık tamamen bloke oldu. PUK kodu istiyor telefon. Baktım orada yazıyor, hemen düzelttim. Pin kodunu da yeniledim. Çok şükür düzelttik. Çok panik oldum. Hiç sevmem böyle şeyleri. Temizliğim bitti. Aslında toz alma aşamasını falan sizlere çekmedim. Çünkü aşırı yoruldum ve acıktım. Canım da mercimekli pilav istemişti. Burada mercimekler haşlanıyor şimdi. Onlar haşlanırken ben de bu arada gittim makine attım. Apartta iki tane çamaşır makinesi var. Ortak kullanıyoruz. İşte ben çamaşır atmaya gittim, aşağı geldim. Fena sıcak bu arada hava. Saat şu an 5'e geliyor. Hala çok sıcak. Tekrardan selamlar. Ben yemeğimi yedim. Size çekmeyi unutmuşum. Çok acıkmıştım. Hazırladım, yedim. Sonra makineden kıyafetlerimi aldım. Geldim böyle serdim odaya. Oda yine dağıldı birazcık. Onların kurumasını bekliyorum. Bu arada bir markete gidip geleceğim. Dolapta pek bir şey kalmamış. Markete gitmem gerekiyor. Onun için hazırlandım. Hem de birazcık hava alayım. Sabahtan beri odanın içinde çok sıkıldım. Önce bir ATM'ye gidiyorum. Saat 8 oldu bu arada. Hava hala sıcak ya. Şimdi marketten çıktım. Saat bu arada 8.30 falan. Ezan okunuyor. Hala çok sıcak ya. Ben marketten geldikten sonra bir şeyler atıştırdım tekrardan. Görüyorsunuz odam bayağı dağınık arkada. Çamaşırlar daha kurumadı. Sonra dizi falan izledim. Saat de şu an 12.30. Yatmaya hazırlanıyorum. Sabah görüşürüz.
Günaydınlar. Saat şu an 1'e geliyor. Ben aslında 9.30'da falan uyandım. Ama yine yatağın içinden çıkmadım. TikTok falan izledim. İşte Instagram'da takıldım birazcık. Sonra kalktım işte Instagram'a Reels çektim. Hala da çekiyorum. Odamı falan topladım. Sonra kahvaltı hazırladım. Güzel bir pazar kahvaltısı hazırladım bu sefer. Dün sabah hiçbir şey yememiştim. Canım istememişti. Hafta içi de zaten yiyemiyorum evde. Direkt işe gidiyorum. İş yerinde kahvaltı ne varsa onu yiyorum. Dedim bugün güzel bir kahvaltı hazırlayayım kendime. Şimdi kahvaltım bitti. Bulaşıkları falan yıkayacağım. Şimdi kahvaltım bitti. Dün size bahsetmiştim dolabımı düzenleyeceğim diye. Bütün kıyafetlerimi yatağın üstüne döktüm. Şimdi dolabı temizleyeceğim artık. Ben dolabımı düzledikten sonra birazcık uyuyakalmışım. Size hiçbir şey çekemedim bugün. Çok halsizdim. Niye bilmiyorum. Hatta bir ara dışarı çıkacaktım. Kıyafet falan bakacaktım kendime. Onu bile yani hiç dışarı çıkasım gelmedi falan. Full yattım bugün niyeyse. Dolabımı da göstereyim hemen hızlıca. Şu üst tarafa pantolonlarımı, taytlarımı falan koydum. Burada böyle hani sevdiğim tişörtlerim var. Bu arada kıyafetlerimin çoğu Ceyhan'da. Bir ara gidip almak istiyorum aslında ama burada da diğer tişörtlerim, şortlarım, arkada etekler, pijamalar falan var. Bu şekilde düzenledim. Şimdi de kreş için haftalık plan hazırlamaya çalışıyorum. Etkinlik bulmaya çalışıyorum falan. Aslında çoğu bitti. Sadece cuma günü kaldı. Bu da biterse işim bitecek. Valla Pinterest bana çok yardımcı oluyor arkadaşlar. Yani çoğu etkinliği buradan buluyoruz. Şimdi birazcık keyif yapacağım. Cips, kola falan hazırladım. Evet arkadaşlar, animasyon izliyorum lütfen. Ben birazcık keyif yaptım ama artık yatma zamanı. Saat şu an 11, hatta 11 geçiyor. Yarın iş var. Tatil ne çabuk bitti ya. Yani hafta içi hiç zaman geçmiyor. Hafta sonu böyle gözümü açıyorum, kapatıyorum. Tatil bitmiş. Evet, saatimiz bayağı bir geç olmuş. Bu vlogu da artık burada bitirelim. Yine eğlendiğim güzel bir vlog oldu. Umarım siz de izlerken beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.